Merhabalar, ben Arda Can Özsu, sanat tarihçisiyim. Hacettepe kökenliyim. Hacettepe'de bilim uzmanlığımı Osmanlı ve Cumhuriyet Modernleşmesi'nde Gayrimüslim Sanatçılar başlıklı tez ile aldım. Daha sonrasında Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde de Batı Sanatı ve Çağdaş Sanatlar disiplininde çalışmalarıma devam etmekteyim. Sanat tarihçiliği dışında sanat eleştirmenliğini de sürdürmekteyim. Aynı zamanda öğretim görevlisi olarak da Maltepe Üniversitesi'nde estetik ve sanat, sanat ve tarih, aynı zamanda sanat ve kültür yönetimi gibi dersleri vererek de çalışmalarımı yine başka bir boyut kazandırmaktayım. L'Atelier'de ise İstanbul şehir hikayelerini irdeleyeceğiz birlikte ve burada aslında şehrimizin kentsel, sanatsal, düşünsel ve aynı zamanda kültürel yönlerini beraberce keşfedeceğiz, yorumlayacağız, deneyimlemiş olacağız ve hakikaten şehrin kültürüne dair bir hissiyata kavuşmuş olacağız.